Ya biraz harabeye dönmüş de, harabeye dönmüş de barak köyleri, terlemiş yurdunu göç eylemişler. Nereye yetmiş de sufran açan beyleri, odalar boşalmış ya, boşalmış beyler oy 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 ya. Odalar boşalmış da göç eylemişler, göç eylemişler. Ne ya, nereye gitmiş de sufran açan beyler oy oy oy. Ah dostlar, ağalar, beyleri, beylerim ya. Odalar boşalmış ya, boşalmış beyler oy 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 ya. Odalar boşalmış da göç eylemişler, göç eylemişler ya. Ya Dost, baykuşlara da ya mesken olmuş bu köyler. Hani sarıbaş koyunlar, sekili taylar. O mırra kahveler, o demli çaylar. Tarihe karışmış ya, karışmış. Beyler oy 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 ya. Tarihe karışmış da göç eylemişler, göç eylemişler oy ya. Biz bunu tekrarlarsak iş uzar.
Uzar ya.
Ya da saherde çobanlar, saherde çobanlar kaval çalarken, kuşlukta sürüler suya dalarken, sağım vakti da körpe kuzu melerken, ağıllar boşalmış ya, boşalmış. Beyler oy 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 ya. Ağıllar boşalmış da göç eylemişler, göç eylemişler oy oy ya. Ya dost, Abdül görmeseydi böyle günleri ya hoş öterdim bir ya koçun çanları.
Ya ya.
Ah mazmaz culluklarında, mazmaz culluklarında kerpiç pinleri ya çökmüş harap olmuş ya, harap olmuş ya. Ağalar oy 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 ya. Hele çökmüş harap olmuş da göç eylemişler ya, göç eylemişler oy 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 ya.
Efendim, efendim dilinize sağlık Abdül Dayı. Şimdi, şimdi sizler Barak yöresini çok iyi bilen insanlarsınız. Yaşlarınız ıı, sormayacağım, gençsiniz. Böyle on <laughs> sekizden gün almadınız.
Sorma canım ya.
Neyse.
Yaşla senin bir ilgin yok ki.
<laughs> Evet, evet çok güzel. Şimdi e, burada e, bizler seni evinde ziyaret ettik. Ama bu muhabbet dostluğumuzu özellikle değerli ekranları başında bizleri izleyen tüm değerli izleyicilerimizin istekleri doğrultusunda bugün seni ziyaret ettik. Bizler Barak yöresine de gideceğiz.
Öyle olsa da memnun, memnun oldum.
Ee, özellikle özellikle değerli bir dostum var Barak yöresinde. Abit Mehmet'in e, düğünü var. Oğluna veriyor. İlk oğluna veriyor.
Oraya gideceğiz.
He, o düğüne gideceğiz. Ee, köy otobüsü programında da
Yani benim için geldiniz, beni oraya götüreceksiniz.
sizi mutlaka götüreceğiz ama sizi yerinizde ziyaret etmek.
Zaten dev, Devriş Devriş Hüseyin'i yanıma getirdin ki beni oraya ille götürsün diye.
Şimdi Hüseyin abi e, şey dedi. Aptalın yanında dedi, yani aşiretlerin e, o müzisyen e, abilerimizin babaları büyük zurnayı çalar, yanında küçük çocuk da dem tutar dediler. Ben Abdül'ün demiyim dedi.
Evet, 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 doğrudur.
E, beraber gidelim, beraber alıp getirelim dedi. Bizler de çoktandır seni özledik. Güzel de türküler dinledik senden.
Allah razı olsun. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Gerçekten harika oldu. Öyle mi Hüseyin abi?
Ben de memnun oldum. Biraz rahatsızdım ama açılır gibi oldum.
İşte
Sağ olun. Sağ olun.
işte gene o perdeyi Sayın Ustam oradan bir ufak bir git. Yine şimdiki perdeyi. İşte sonunda dedi ki Abdül ne dedi?
Gö- görmeseydi böyle günleri.
Abdül görmeseydi böyle günleri.
Barak'ta değişme mi var abiciğim yani?
Hayır. Abdül görmeseydi böyle günler dedi. Bu türkü bu Abdül'e ait.
Şimdi sonunda her aşığın bir eşeği var.
Dörtlüğün sonunda her aşığın bir ismi vardır.
Şimdi yani bazı diyor işte bu türkü on kana sekiz kana işte daha çok falan değil. Türkünün dört kana türkü vardır. Son dörtlükte o türkü kime ait ise o adamın orada ismi zikredilir. Örneğin dedi böyle günler.
Abdül Bey görmeseydi böyle günleri.
Ha, bu buna ait. Şimdi
Şimdi Derviş Hüseyin sen, ben bunu söylediğin için ben teşekkür ettim. Yani ben bunu söylemiyorum. Fakat bilenler böyle bilmiyor ki.
Aa, şimdi bunu da ben şimdi tasdiklamak için şöyle diyeceğim.
Tamam tabii. Teşekkür ederim.
Şimdi e, Hüsnü Ağa türküsü var.
Sağ olasın.
Hasan Ağa türküsü var. İşte bir de bunun aksi Bey türküsü var. Velet Bey var, Bilal Bey var. Bir de bilinmeyen Ladıf Bey var.
Ladıf Bey var.
Bak şimdi Ladıf Bey'in türküsü de dört kana. Belki gönlüm isterse burada iki kana söylerim de.
E bir, bir dörtlük de izle, dinleyek yani.
Ben yani bunu ben şu dörtlüğünü indireyim. Ladıf Bey'in. Hey ağalar, hey paşalar, hey beyler, Bey Murtaza şerrim benden ırmıyor.
Şerrim benden ırmıyor yani.
Yani Bey Murtaza benden kavga yapmak istiyor.
Eski kelime, Osmanlı kelimesi bu.
Ha. Evet,
Osman
Irmayır yani.
Osmanlıca, Osmanlıca.
ırmıyor demek şerrini
Ha,
Evet,
kaldırmıyor.
ırmayır yani.
evet.
Benden şerrini kaldırmıyor.
Kaldırmıyor. Bey Murtaza yani bana musallat.
Musallat.
Ben bundan dövüşsünlerden kaçınıyorum ama şerrim benden ırmıyor. Benim gönlüm dövüşmek ister. Ah neyleyim Tayyaroğlu koymuyor.
Tayroğlu.
Tayyaroğlu sulhçü bir adam. O günün sulhçüsü ortamı sulh eden bir adam.
Ort ortamı sulh eden bir insan. Evet. Kavga istemeyen bir insan.
Yatıştırıyor.
Evet.
Ben göçerim kendi konar yurduma. Ben elinden göçerim, örneğin Osmanlı'ya giderim.
Takip ediyor yani adam.
O da gelir oraya.
Ha, onu takip ediyor yani. Arkasından takip ediyor.
Ben göçerim kendi konar yurduma. E, zırh giydiririm aslanıma kurduma.
Zırh, yani çelik.
Zırh yani zırhlı çelik
Ha.
Ha.
yelek giydiririm. Dövüşeceğim.
Ha.
Kötü düşman ne çok düştün ardıma, suçum nedir kabahatim bilmeyim. Yani ne istiyorsun benden?
Yani o kadar peşime düştün diyor.
Ya her peşimdesin.
Evet.
İkinin ezelinde göçler göç oldu. Çarkacılar birbirine düş oldu. Yılgınlı derede zor dövüş oldu, tufan oldu evlat babayı bilmedi.
Uygun oldu. Evet.
O kadar ki karışıklık olmuş ki baba
Aşık.
Karışıklık olur.
evlat birbirini tanımadı.
Uygun. Tanımıyor. Tanımıyor.
Toygun, toygun oldu.
Evet.
Neyse o öyledir.
Ladıf Bey'im der ki belim büküldü.
Ha.
Bak, dörtlükte Ladıf Bey'im der ki açığa çık.
Ladıf Bey'in olduğu açığa çıktı.
Ladıf Bey'in türküsü.
Yani bu parça, bu parça
Ha.
Evet.
da Ladıf Bey'e ait olduğu.
Ladıf Bey'e ait.
Ladıf Bey kendi değil, söyleyen kendi.
Evet.
Söyleyen yani.
Evet.
Ladıf Bey'im der ki belim büküldü. Oynadı harbiler zırhım söküldü. Kesildi kelleler kanlar döküldü. Çağrışır yummalar ebeyt gelmedi.
O zaman yiğit bir Übeyd vardı, onu da öldürmüşler ya, o da geldi.
Onu diyor.
Gelmedi.
Oo, yok. O da yine de. Bizim daha onu öyle söylemezdi.
Evet.
Evet.
Efendim teşekkür ediyoruz. Şimdi bu muhabbetimiz tüm hızıyla, tüm güzelliğiyle devam ediyor.